İyi günler. Ben Nehir Dağhan.
İyi günler.
Burhan Dağhan'ın kızıyım. Avukat Kenan Bey'le görüşmek istiyorum.
Bir saniye. Burhan Dağhan'ın kızı Nehir Hanım sizinle görüşmek istiyor. Peki Kenan Bey. Koridorun sonundaki oda.
Teşekkürler.
Rica ederim.
İyi günler avukat bey.
Buyurun Nehir Hanım, size nasıl yardımcı olabilirim?
Evi boşaltmamız için verilen süre doldu biliyorsunuz.
Evet.
Ama henüz uygun bir ev bulamadık. Bu süreyi biraz daha uzatırsanız çok sevinirim.
Kusura bakmayın ama böyle bir şey yapamayız. Müvekkilim bunu asla kabul etmez.
Hiç olmazsa bir sorun.
Cevabı biliyorum.
Ben konuşayım.
İmkansız dedim hanımefendi.
Bir sorun mu var Kenan Bey?
Şey Melek Hanım, Nehir Hanım Kuzguncuk'ta yeni aldığınız evin sahibinin kızı. Evi boşaltmak için ek süre istiyor. Ben de bunun mümkün olmadığını söylüyordum.
Zor durumda olmasak inanın böyle bir şey istemezdim sizden.
Tamam tamam. Ben hallederim. Buyurun odama geçelim Nehir Hanım.
Hı hı.
Buyurun.
Ee, iş arıyorum. İş bulmadan taşınmamız imkansız. Onun için bu süreyi istiyorum sizlerden.
Peki. İş bulana kadar oturmaya devam edebilirsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl bir iş arıyorsun?
Şu an iş seçme gibi bir lüksüm yok. Ne iş olsa yaparım.
Şirket yönetiminden, para işlerinden anlayan bir asistana ihtiyacım var. Bu işlerin altından kalkabilir misin?
Yaparım. İşletme okuyorum.
Çok güzel. Artık bir işim var.
Çok teşekkür ederim.
E bariz acı çekiyorsun. İnadı bırak. Ara. Hem aşkta gurur olmaz.
Yaptığı hatayı anlamalı. Yoksa yine aynı noktaya geliriz.
Umut'u özlüyor musun? Bana sürekli nasıl olduğunu soruyor.
Nasıl olduğumdan ona ne? O bana zamanında sahip çıkmalıydı. Onun yapamadığını başka biri yaptı. Benim gözümde Harun Bey ondan çok daha değerli. Ben onu hayatımdan çıkardım. Beni sadece manevi kardeşinin sevgilisi olarak görüyorsan bir şey diyemem ama arkadaşın olarak görüyorsan ne olur bana bir daha Umut'tan bahsetme.
Sen benim arkadaşımsın. Her zaman da öyle kalacaksın.
Hadi ben gideyim artık, işe geç kalacağım.
Tamam.
Bay bay.
Tamam güzel kızım, o bebeği de alırız. Akşama görüşürüz bir tanem. Seni çok seviyorum. Tamam canım. Hadi bay bay. Ah bu çocuklar. İstediklerini yaptırmayı o kadar iyi biliyorlar ki. Odasına bebekten girilmiyor ama hala bebek istiyor.
Ah canım, çok şirin.
Şımarttığımın farkındayım. Ama babasının yokluğunu hissetsin istemedim.
İyi misiniz?
Migren. Hep böyle işin çok yoğun olduğu zamanlarda tutar. Hmm. Taçko için bir ihale dosyası hazırlamamız lazım.
Ne yapılacaksa ben yaparım. Siz dinlenin.
Sağ ol canım. Biraz toparlanayım, ben de sana yardım ederim.
Hı, tamam.
Arkitekt adımı en başarılı yüz mimar listesine almış.
Ah canım, ne kadar güzel bir haber. Çok sevindim, kutlarım.
Tebrik ederim Harun Bey. Bu çok büyük bir başarı.
Seninle gurur duyuyorum canım.
Ah. Beyefendi, yardım edecek misiniz biraz? Beyefendi, kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama işe yarasanız biraz.
Git işine abi ya. Uğraşma benimle.
Yok öyle ama. Patron işi öğret dedi. Bu iş öyle kolay öğrenilmez. Yatarak olmaz.
Öğrenmek isteyen kim ya?
Ha, tamam. Sen bilirsin. Baban gelince söylerim ama. Zengin piçi ne olacak?
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen?
Ozan! Ne yapıyorsun sen?
Küfür etti ya.
Kim küfretti? Ben mi küfrettim? Patron, bu hem tembel hem yalancı. Ya ben ona iş yap dedim. Yok efendim, ben patronun oğluyum dedi. Dayılandı, küfretti.
Yalan söylüyor.
Tamam sus. Seninle daha sonra konuşacağız. Burası yeri değil. Selçuk, paspası getir.
Peki. Allah Allah.
Demek patron çocuğusun ha?
Öyle bir şey söylemedim baba.
<laughs> Tamam tamam.
O bana küfür etti.
Yalan söyleyip daha fazla suçunu arttırma. Al bakayım şunu. Temizle bakalım.
Hı.
Bundan sonra bu dükkanın bütün ayak işlerini sen yapacaksın beyefendi.
Güneş sitesinin dosyası sende mi?
Hı hı.
Düzen takıntım var. Ablamın deyimiyle çok çalışan beynimin yan etkisi.
Hmm. <laughs>
Dökümü Excel'de yapsan daha kolay olmaz mı?
Şey, ben onu tam bilmiyorum.
Çok basit bir program. İstersen göstereyim.
Vaktinizi almayayım.
Sorun değil.
Çocuklar benim migrenim iyice abarttı. Eve gidiyorum. Yatmadan kendime gelemeyeceğim. Dosyayı tek başına hazırlayabilir misin?
Tabii, zaten büyük kısmı bitti sayılır. Yarına hazır olur, incelersiniz.
Ben yarın da gelemem. Bu meret beni üç gün yatırmadan geçmez.
En iyisi Nehir Çiftliğe gelsin. Orada çalışırsınız.
Evet, öyle yapalım. Çok iyi olur.
Tamam, tekrar geçmiş olsun. Siz hiçbir şey merak etmeyin, ben her şeyle ilgilenirim.
Senin gibi yetenekli bir asistanım olduğu için ne kadar şanslıyım. Hadi görüşürüz.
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 Nerede kalmıştık?
Geç çıkmışsın.
İhale dosyasını bitirmeden çıkmak içime sinmedi.
Bin hadi seni bırakayım. Geç oldu. Tek başına gitme.
Yolunuzu uzatmayın, ben giderim.
Lütfen. Sonra aklım sende kalır. Ne oldu?
Şurada bir dilenci kadın var. Gitmiş. Neyse, para istiyordu galiba. Çok da perişan bir hali vardı.
Öylelerine hiç acımam. Mutlaka o hayatı hak edecek bir şey yapmıştır. Yarın şirkette pek işim yok. Sabah işlerimizi halleder çiftliğe beraber gideriz, olur mu?
Olur.
<laughs>